Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi final sınavı için sınav merkezi tercihleri başladı. Sınav merkezi tercihlerinizi arkadaşlar yedi Mayıs'a kadar yapabilirsiniz. yedi Mayıs Salı günü saat yirmi üç elli dokuza kadar sınav bölgenizi değiştirmek istiyorsanız değiştirebilirsiniz. Final sınavı için sınav bölgenizi değiştirebilirsiniz. Ö Y S'den, O B S'den değişiklik yapabiliyorsunuz. Zaten O B S'ye girdiğinizde ana sayfada görüyorsunuz. Kayan yazıyla görüyorsunuz. Bahar dönemi final sınavı için sınav bölgenizi değiştirecekseniz şurada görünüyor arkadaşlar. Ana sayfada görüyorsunuz. Sınav bölgenizi şuradan değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan seçiminizi yaparak nerede sınava girmek istiyorsanız buradan seçiminizi yaparsınız. Güncelle diyerek sınav bölgenizi yedi Mayıs'a kadar değiştirebilirsiniz. Daha önceki sınava girdiğiniz yerde sınava girecekseniz herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Final sınavınız da bir iki Haziran'da yapılacak biliyorsunuz. bir iki Haziran'da nerede olacaksanız sınav bölgenizi değiştirebilirsiniz. yedi Mayıs'tan sonra değiştiremeyeceksiniz. Online deneme sınavları da arkadaşlar yine öğrenci sayfanızda Ö Y S'de yayınlandı. Final sınavı için online deneme sınavlarına Ö Y S'den artık erişebiliyorsunuz. Buradaki duyuruda vize diye yazmışlar ama final olacak arkadaşlar. Zaten sisteme girdiğinizde final sınavı için yayınlandığını görüyorsunuz. Buradaki duyuruyu da yakında düzeltirler. Şöyle Ö Y S sistemine girip bir kontrol edelim, bir bakalım. Ö Y S'ye giriş yaptık. Deneme sınavlarına tıklıyoruz. Deneme sınavına tıkladığımızda şurada bahar dönemi final sınavı, yarı yıl sonu sınavı diye şurada final sınavına ait oldukları burada yazıyor arkadaşlar. Deneme sınavlarınıza buradan katılabilirsiniz. Gelişmeler oldukça yine birlikte olacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.